Demirden sağanaklar altında uyur sevdiğim. Göğsünde hazin ayak izleri eski şubatların. Onu yaralar kıpırdatıyor ve o sertelmektedir yaralardan. Kasıklarına boşalmaktadır nal sesleri. Saçları bukleli bir çocuğu öperek uyandıran, içimize güneşler bırakan nal sesleri. Keserle yontulmuş bir ağzı var sabahın. Varınca bayrakları, marşları duyuyorum. Başım çılgınca sarsılan dallarla uğraşıyor. Durup dinleniyorum bütün taframla. Bütün taframla, bütün yumruklarım, bütün, bütün hantal yüreklerin olduğu orada. Kesik kolları var aşkın, döl ve inat barındıran. Hırpani bir okşayışla akşam, yanaşınca çocuklara, ben kara kavruk yüzümün arkasında, kırbaçlayarak büyüttüğüm ağrıyı bırakıyorum. Bana ne çerçilerden, çerilerden, kullardan, halksa kalam onu kala kılan benim. Boşanır damarlarıma yılların kahraman gürültüsü. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Ay vurunca çatlatır göğsümdeki mahşeri. Çünkü kavganın göbeğidir benim yerim. Canlarım kollarında, parti bazubentleri, dik başlar, erkek haykırışlarla göndere en yukarılara çekiyorlar. En yukarılara çatlayacak kadar aşkı yüreklerini. Yıllardır çocuk başları akıyor yamacımızdan. Yıllardır balıkçıl bir hayvan çeperlerimizde. Kentlimiz cebinde cinayet fotoğraflarıyla sofraya oturuyor. Köylü biraz sessizlik ve tuhaf bir kelime. Asfalt yakıyor genzimi. Asfalt adamlarını topluyor aramızdan. Yıkılıp omuzdaşlarının seslerine, yıkılıp bir boran içinde toplayarak çiçeklerimi. Ben merdi meydan, yani toprağın ve kanın gürzü, güllerin bin yıllık mezarı bendedir. Yukarıdan bakarım efendilerin pusatlarına, insanların bütün sabahlarını merak ederim. Gök, gök hırpalanmaktadır merakımdan. Itır kokan benim yumruklarımdır, benim kavgamdır, o aşk diye tanınan.
Alanlara çok bilenmiş yüreğim alanlara, vurulsun kösleri şu gavur sevdamızın, vursun isyanın bacısı olan, kanım karanlığa zülküfte vursun, yüzüne ay kırıkları çarpıp uyansın sevdiğim.